Bu nasıl bir gülüştür ya?
Starım hocam geldi.
Starımın tacını kıskanıyor ya.
Hocam alır mısınız?
Kalbim duracak, kalbim duracak.
Öyle ağlarsın işte.
Starım hocam alır mısınız? Miraç hocam alır mısınız?
Starımızın
Sizin
Hacı Miraç'ı al, Hacı
karşısında öyle
için geldi.
Miraç.
Bir dakika.
ağlarsın.
Hacı Miraç geldi
Hacı Miraç
Zülfü Ağa.
sizin için.
buradaysa.
Bir dakika.
<laughs>
Hacı Miraç'ı da alalım.
Al.
Oo.
Vay
Selamünaleyküm hocam.
Hacı ne diyecek bakalım?
vay vay. Sayın Starım kafandaki
Hacı ne diyecek?
Evet, biraz Siraç zirvede gelsin.
Sayın Starım.
Ajdar neredesin lan sen?
Urfalı Siraç zirvede aramızda. Tam böyle ekip tam olarak bu sefer.
Beril Papsi yine güllerine.
Yine ses.
Bu acaba diyorum bu Beril Papsi çiçekçi mi bu kadın?
Niye, ne alakası var? Beril Papsi motor da atar sana.
Sesim geliyor mu sesim?
Niye sürekli bu gül atıyor?
Ne var yani? Motor da atıyor.
Sürekli gül atıyor bu.
Motor da atar, motor da atar Thomas.
Starıma motor da attı kaç defa ya.
Evet.
Hacı Miraç bir klon olmadığını görelim. Bir kamera.
Öncelikle Zülfü Ağa hoş geldin.
Merhaba starım.
Sağ ol starım, sağ ol, sağ ol.
Bir Hacı Miraç hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Siraç Zirve hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi önce bir Zülfü Ağa konuşsun bakayım.
Sağ ol sayın starım.
Tam şiir okuma zamanı şimdi Memduh Bey. Zülfü Ağa hoş geldin.
Evet evet.
Sağ ol, sağ ol starım. Kurban olurum kaşına, gözüne, tırnağına, her bir yerine starım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şimdi Allah'ım eksik etmesin seni başından.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Sana hizmet etmek için ayrıldım çocuktan, karıdan. Melekler korusun seni kazadan beladan. Sen bizlere bir hediyesin göklerden semadan. Ayakları pamuk şekeri, elleri kır çiçeği.
O taraf.
Gözlerinde gizli bir ateş var, bakınca görürsün gerçeği. Trilyonda bir doğar böyle bir star. Gör bak neler doğurmuş analar. Ne Alihan'ı, ne Tarkan'ı, ne de Thomas. Kimse tutamaz bu starımı.
Helal olsun Zülfü abi be.
Hey, hey, hey canım starım, hey.
Vallahi helal olsun Zülfü abi.
Kurban olsun.
Tacı nasıl olmuş starımı Zülfü ağa?
Evet, teşekkür ediyoruz Zülfü Ağa. Çok harika, çok güzel bir şiir okudunuz. Teşekkür ediyorum. Hacı Miraç ne diyecek bakayım Hacı Miraç Bey?